Ayakların gözükmez ki hala.
Yukarıyı çek.
İsim ne hala senin?
Fadime.
Fadime. Nasılsın hala? Sağlığın, sıhhatin nasıl?
İyiydim de işte gözüme ne olduysa kafamda zona neyse zona çıktı. Gözüm görmedi, ameliyat ettiler.
Yaş kaç hala şu anda?
Yoksa o zamana değildim. Ne bileyim doktor 80 dedi, kimliğime baktı.
Doktor 80 diyor.
He, kimliğime baktı öyle dedi.
Nerede herif nerede?
Mezerde. <laughs>
Gördün gönderdin herifi değil mi?
Koca, koca taş diktim kafasına, bek huysuzudu.
Kaç yaşında rahmetli oldu? Allah rahmet eylesin.
11'e girdi değil mi lan? 11, 11 sene, 11 sene oldu.
11 sene mi oldu? Var mı çoluk çocuk var mı hala?
8 tane.
8 tane. Nerede çocuklar neredeler?
Saydım ya.
Ne zaman saydın?
İkisi bayaktan, ikisi Yozgat'ta olanların.
He, isimlerini bir söyle bayım. Hangisi nerede bir bilek bakayım.
Gülsüm Alaca'da. Hümerya Kayseri'de. Hatice Eskişehir'de.
Eski.
Zeliha Konya'da, Saliha İstanbul'da. Biri de burada.
He.
6 tane kız.
Torun var mı?
Torunlar çok. Kaç tane oldular?
Kaç tane?
20 var.
Yok 20'de yok 20'de.
19.
Sayabilir mi? İsimlerini söyleyebilir mi hepsini?
Sayayım, en küçüğün adı Ayla.
Hmm.
Ondan başlayayım. En çok onu seviyorum. Bir de Çağrım var onu.
Değil mi?
Bir de şunu.
He.
Çağrı bunun. O da büyük oğlanın. Muhammed adı. Bunun. Bununkini de Çağrı. Biri de Nazif Çavuş. Bunun oğlanın.
Evet.
Herifin adı. Koman şunun adını dedim, kodular.
He.
Kızlar da her biri iki birinin kızı var. Bir oğlan bir kız. Bir oğlan bir kız birinin var. Üç kız birinin var. Üç kız birinin var. Bunun da yok.
3 de o abimin.
Üç kızı bir oğlu da büyük oğlanın. İki oğlan da bunun.
Bir kız da birinin.
Torunlar da bunlar.
Evet. Etçik herifi anlat bakayım.
Ya. Aman neyini anlatacağım, boş ver herifi.
Anlat işte herifi.
Huysuz herifin biriydi.
İyiliğini anlatacağım.
Değil mi?
Ya.
Ölünün iyiliği anlatılır.
Yok, ben onun hiç iyiliğini anlatmam.
Değil mi?
Aa.
Sana iltifat eder miydi?
Ederdi, ederdi de huysuzdu.
Ne derdi? Tatlı bir söz ne söylerdi? Senin güvenini nasıl alırdı mesela kızıncı?
Sincanlı derdi.
Ha, Sincanlı derdi.
Koyun Sincanlı. Biri geldi miydi? Sincanlı falanca geldi sana çığırıyor.
He.
Adım Sincanlı'ydı. Kapıya gelen de Sincanlı diye çağırır şimdi.
Herifinle hiç el ele gezdiniz mi?
Tövbe.
Niye?
İşte beni bir hiç belki duymuşsundur.
Niye? Karı kocasınız, gezebilirsiniz yani.
Çorum'a şeye götürdü, doktora götürdü.
He.
Tayır mantı.
He.
Hiç duydun mu Çorum'un ünlü doktoru?
He he.
O benim akrabam.
He.
Halamızın torunu.
Oraya gittik neyse. Muayene olduk. Dedi ki ablamın dedi hiçbir şeysi yok dedi. Bunu dedi Hızır Ellezi varmış orada. Hıdır Ellezi'ye götür dedi. Yolu nasıl bile kapıda o çağıran sakallı adam var. O götürdü bizi yola koydu, kendi gitti. Neyse ziyaret ettik. Cuma günüydü. O da cumayı kıldı. Geliyor. Terminala geldik. Terminalda susadım. Dedim ki bir susadım, ağzım dilim kurudu dedim. Şöyle küçük tenekelerde ne lan onun adı neydi unuttum.
Pet bardaklarda mı?
Yok yok küçük tenekelerde şey diyorlar. Şundan al da bir tane içeyim dedim.
Teneke kola mı?
He küçücük.
He, Fanta.
Anam beni dediğime pişman etti. Hiç unutmuyorum onu. Herkese diyorum.
Öpçe miydi, aksi miydi herif?
Oo.
Ya iyiliğini anlat. Koyun en şey hiç yalana dolana şey yapmaz.
Anam köylü de pek severdi.
Kimseye kötülük etmez.
Köylü sever tabii.
Eve kötülüğüydü.
Köylü sevilen adamı köylü sevmez mi?
Eve kötülüğü vardı, ellere de iyiydi.
He.
O neye yarar ki? Eve huysuzluk yapıyor ile iyilik.
Leme.
Desene 8 tane çocuğu okuttu.
Okuttu, parası olurdu, kimin parası yoksa bir şeye lazım olduysa Nazif Çavuş bir gel hele gel. Gider para verir. Kim oğlan ne verdiyse, parası yetişmediyse para verir. Sincan'da bir buranın öğretmeni vardı. Sincan'da ne verdiler? Babası geldi dedi ki, Nazif Çavuş dedi, geline dedi 6 aydır gidemiyor dedi, paramız yok dedi, ne olacak dedi. Dedi ki evde ekini taşın alıcıya satın, paramı da harmanda verin dedi, düğününüzü edin. Evde ekini taşıttı, adamlara motor tuttu getirdiler, düğün ettiler. Adam de bir aylığına nasıl ödesin? Kaç senedir dedi.
Evet.
Ellere böyle iyiydi.
Önemli olan zaten ellere iyi olması. Sevilen bir adammış.
Eve kötülük etmesi de iyi mi?
Evet, kötülük etmez.
Yok.
Sana öyle gelmiştir.
O disiplinliydi.
Yok, yok, yok.
O öyle algılıyor.
Evet, sana öyle gelmiştir.
Bir gün bahçeye gittim. Tarlada bahçemiz var. Bir de şeye geldim. Ötüyüz derik pınar var. Oraya doğru geliyorum. Karşı geldi. Yüzü ağrıca. O ne oldu Hacı Osman dedi. Babam dedi motoru dedi. Şeye vurdum dedi. Sala dedi. Beni döveceği yanına kaçtım geliyorum dedi.
Hmm.
Puga demiş ki sen sür demiş motoruna düveni. Düven sürerdi motor. Bu da nasıl ettiyse çocuk şurada sap gelen şeye vurmuş motoru.
Kaynanan kayınbaban var mıydı? Beraber yaşadınız mı siz?
Ölenece beraber yaşadık. Kaynım da vardı, kayınbabam da vardı.
He.
Kayınbabam eller iyisiydi bak. İyinin iyiliği söylenir.
He.
Kaynanam aynı oğlu gibi huysuzdu.
Kayınbabam derdi ki, Hacı Paşa'yı duyarsa derdi beni dövüp ne olunca. Götürür bir daha vermez. Ramazan'ın oğlu derdi. Ramazan'ın oğlu derse. Takılma şu gelinime derdi. Pek iyiydi kayınbabam.
Evet.
Ha bunun adı Ali Osman.
He. Hiç ırgatlık işlediniz mi?
Oo.
Ne yaptınız? Patos mu attınız?
Patoz atardık, düven sürerdik. Bak onca ben geldim camızla öküzüdü.
He.
Camız öküz kalktı, at aldı.
He.
At kalktı, motor aldı. Ondan sonra da epey çalıştı, öldü.
Biçer çıktı ondan sonra da ırgatlık bitti la.
Ondan sonra da biçer. He.
He. Herif sana düğün yaptı mı?
Ha. Tabii canım. Biz hiç babamız evinde ırgatlık ne görmediydik. Buraya da geldik. Irgatlığa götürdüler beni. Hemen şu yakında yolun kıyısında bir tarla biçiyorlar. Ben de anadut derler, ondan deste diyorum. Ondan sonra o da yığın yığıyor. Günlükçümüz var 3-4 tane tırpancı, onlar da biçiyor. Dırmığıyla tutmuşum da Hacı Osman. Ben ne bileyim, ben görmedim ki dırmık çekmeyi. Yığının arkasına çıkartmışım dişinin topladığı ekinleri.
He.
Onu içine götüreceğimişim. O da alıp içine iyice düzelteceğimiş. Ana duduna bana bir vurdu. Bu dedi arkaya mı çekilir, içine mi çekilir? Hiç mantık etmiyorsun dedi. Karşıda da karılar <laughs> kavruyor. Nuruş vardı rahmetlik demiş ki, çağırmış, Nazif ellerin kırılsın, Fadime'ye vurduğun ellerin kırılsın <laughs> deyince.
Evet.
Varır gelir şimdi bir de sana vururum, çeneni tut dedi. <laughs> Nuruş.
Şimdi seni izleyen çocuklar bir gülecek sana var ya.
Ya gülsünler, ben de gülsünler diye söylüyorum.
Ya.
Pek huysuzdu.
Evet.
Irgatlık dişletti, çapada pancar, tarla, tarla pancar ekerdi. Pakla ekerdi, nohut ekerdi. O çocuklarla hepsini kendimiz yapardık.
Evet.
Yetişmediği yerde de günlükçü getirirdi Alaca'da motoruna. Onlara yaptırırdı.
Hadi çocuklara, torunlara bir selam gönder. Seni izliyorlar şu anda.
Hangisine göndereyim? En İstanbul'da ana.
Hepsine de gönder işte.
Öbürleri de görecek, öyle ayırdım etme.
Öyle mi?
Hepsini birden şey yap.
He.
Yavrularım, torunlarım da hepinizi seviyorum.
Ulan gel aileye ayra.
Sen bilin.
Ailem pek tatlı. Aha biri geldi. Kim bu?
Boş ver onu, sen selamını sal.
Hadi. Ne diyeyim?
Kızlarım, oğlumdan var.
Kızlarım, yavrularım, torunlarım, aleyhinize selamımı gönderiyorum. Nasıl oldun Ahmet?
Aleyhimize.
Kazandın mı girdiğin imtihanı yavrum? Sürmeli Ahmet. Duydun mu beni?
Duydu, duydu.
Dün
Gidecekmiş.
He.
imtihana girdi de çocuk.
Bu kim Hacı Osman?
Evet.
Bizim öğretmen arkadaş.
Ha.
Burada de, burada de.
Gelsin gelsin, öğretmeniymiş oğlum. Gidiyor.
O geri gelir.
Gelir o gelir. O geri gelir.
Yavrularım var ki torunlarım sürmeli sürmeli. Güzel güzel. Hepsi de okudu Allah'ıma çok şükür.
Evet.
Bir en küçük İstanbul'da var daha 2 yaşında mı la? 2.
Ha.
En küçük 2 yaşında. Anne ne? Anne ne diyor.
Değil mi?
Başka bir şey bilmiyor. Anne ne?
Hmm.
Anne ne diyor. Anası mı öğretti, babası mı öğretti? İşte yalan dünyanın hali bu yavrum.
Evet. Bir el salla hadi bakayım.
Akınam vakınam gör.
Şöyle bir el salla. Sana bakıyor şu anda.
Hadi güle güle yavrularım hadi.
Çocuklar, torunlar sana bakıyorlar.
Allah'a emanet olun. Allah korusun cümle bütün İslam alemiyle.
Tamam.